Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars animasyonları izleyeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars animasyonları izleyeceğiz. Bunu Brawl Stars kanalından izliyoruz. Gerçekten çok güzel animasyonları var. Çok komik animasyonları var. Kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Başlıyoruz. İlk animasyonumuz acaba. Bir bibi var. Canı çok az. Crow çıktı. Bibi kaçmalısın. O senin aklını alır. Gerçekten geliyor. <laughs> Ayvayı yedin Crow. Can bastı. Bir tane de öpücük. <laughs> Hay, nereye gitti? O, o ne? Kara deliğin içine mi girdi? Kara deliğin içi de ne var? Burada Tara mı var burada? Yoksa bu, bu nasıl bir şey lan? Kara deliğin içinde Mortis'in küreği var Tara'nın elinde. Kafası Tara. Ayakları da Stu. Tövbe tövbe. Crow'a ne olmuş? Crow ne atıyor? Ne oldu ya? Crow ne atıyor? Crow Piper olmuş. O ne ya? El Primo'nun eli. He, tikmiş. Ben El Primo'nun eli sandım. Be, bu muydu ya? Tövbe tövbe. <laughs> Bu nasıl bir animasyon? Anlamadım. Cin atıyor bir de. Cin bombaları. <laughs> mister P Shelly'e gelmişler. mister P'li Shelly. <laughs> Adım Bas. Bu kaç dakika sürüyor? iki dakika mı? Tövbe tövbe. Tekrar yeni dünyaya geldi.
I always get my
Tik geldi kafasını. Evet arkadaşlar, bir sonraki animasyonumuza geçelim. Sonraki animasyonumuz son beş video izleyeceğiz. Son dört video izleyeceğiz. Ve Brotart. Aa. Squeak geliyormuş yeni karakter. yetmiş kademe bir de. Ay, yanlışlıkla ayağına bastım.
Ne yapacak o? He, gözünü morartmış. Canlı derste oyun oynuyorlar. Bir dakika. Evet. Evet geldi. Sonunda oyuna geldi. Evet, ne yapacak? Aa, vurdu. Ay vay. Şimdi öğretmen seni ne yapacak? Bir şey yapmadı. Devam etti. Hayır. <laughs> Oyun sesini duydum. Sesini kısıyor. Öğretmen. Evet, buradaki çocuk mega, mega kutu açıyor. Lan bir milyon tane kutu açtı daha, versene. Hala çıkmamış. Lan çocuk delirdi, bir versene. Ya bak sen dalga geçme. Aa, atıldı. Hala mı çıkmadı? Hadi bak bundan çıksın. Yok. Aa. Bataryası bitti. Bu da uyuyakalmış. Evet, bunun telefonu. Aa, bunun şarjını sakıyor. Kıyamet kopacak orada. Ama şarjı ne çabuk. Aa, çıktı Squeak. <laughs> Ne oldu? Ban mı yedi? Tövbe tövbe. Oha. Evet, bir sonraki animasyonumuza geç. Evet, sonraki animasyonumuz bu arkadaşlar. Elmas kapmaca ultisi. Ha, ultiyi bastı, şimdi ne yapacağım? Ben Nani'nin ultisine fake atıyorum. Ha. <laughs> Gitti. <laughs> Aksa, aksesuar bastı, ışınlandı gitti. Sen de bak lütfen uyuma. Zaten her elmas. Ben bile göremedim herifi. Sakla. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Ölürsün orada. Son iki animasyonumuz kaldı.
Öldü. Tekrar dolar. Kim yeniyor şu an? Anlamadım. Evet, bir elmas çıktı. Hadi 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 daha değil. Ya boş alana ateş ediyorlar ya.
I'm so happy.
Mortis. Rengaratu. Diyor ki Mortis demek ne size? Aa, internet gitti. Evet, oyuna tekrar girdi. <laughs> Kaybettiler. Ryan arıyor. Ryan.
Hello and
<laughs>
watch out, here I come.
Kime aşık oldu Colt? O kim? Ya bir göstersene yüzünü. Tövbe tövbe. Kim? Pem mi?
Wham bam, here comes Pam.
Ya Pem'e mi aşık olmuş? Yok yok, bu son animasyonumuz olsun. Evet, gitti. Anladım. Anne öpücüğü gitti.
Just a scratch.
Ne? Do? No. Ne diyor? Şarkı söylüyorlar. Bu hiçbir şey söylemiyor ki. Evet. Aa, sıçtı altına. Bir cin nasıl altına sıçar ki? <laughs> Anlamadım. Oha ya, çüş. Onu niye alkışlıyorsunuz? Ne bu bayıldı? Bu hala osurmaya devam ediyor. O ne lan? <laughs> Kemikleri kaldı sadece. Oha.
Ona mı aşık oldu? Oh, çüş. Hem o kadar ağırdı. Bütün kemikleri kırıldı ya. Tut.
High five!
Bir, bir baksana. Bacakları çok ince. Arkadaş olalım diyor.
Let's go explore.
Onlar da tamam dedi.
I'm sugar and spice. Beautiful.
O da gelecek arkadaş olmaya.
Let's go have a look-see.
Bu ne lan?
Bless your heart.
Arkadaki herkes arkadaş oldu. Su da gidiyor. Ya. <laughs> Suyu kovuyorlar, arkadaş olmasını istemiyorlar.
Hope you like bees.
Ya bak. Çüş. Büyük iğnesi oldu. Kötüne batırdı.
Kiss my grits.
Dalsana oradan. Piper zaten az işte.
Let's go get it.
Ha, o arkadaş olacak onunla. Shelly hepsini öldürecek. Hesaplaşmaya kalacaklar. Shelly bu sefer onu öldürecek. Ben öyle düşünüyorum. Ha bak satacak, biliyordum. Bu deli oldu.
Oh my.
Ha geber orada. Ha öldürün onu. Ha. Gerçek hayatta öldürecek. Daha bir daha doldu sütü. Abi. <laughs> Gene geliyor Rico. Mısır Rico efendim. O ne atıyor? Bilmiyorum. Hı hı. Kandırıyor mu?
This cannot be!
Carl ne sinirlendi?
Geology is my game.
Ha yarışıyorlar.
I'm sugar and spice.
The rocks speak to me.
Piper'ı mahvedecekler. Bunlar kim istiyor tabii. Bu bak gülecekler hepsi.
Ready for battle. Let's go. Let's go. Let's go. Three, two,
Go. Piper'ı mahvettiler. <laughs> Geçti diyor. Kesin burada Stu yenecek. Ben Stu'yu tutuyorum. Karlı tutanlar yoruma yazsın. Stu'yu tutanlar Stu'yu tutuyorum. Yaz.
Mister P is gonna be so happy.
Siz hangisini tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Ha, geberdi. Yaşlı dedeye vurulur mu ya?
Flower power!
Power power. Aa, kel oldu. <laughs> Aa, yetişti. Aa, tekerleği patladı.
Incorrect.
Ama ben Stu'yu tutuyorum gene de. Kaybetse de kazansa da. Evet, Rico geldi. Emrinizdeyim dedi. Ve lastiğini sürdü. Aa, ultiyi basıyor. Oha. Evet, Stu ya. Oha lan bir. Ya bak Rico dalga. Dalga. Ay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşürüz.